Yapıyorum. Didem hoş geldin her şeyden önce.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Fotoğraflarını gördüm gelmeden önce. Bütün standları gezdin mi gerçekten? Çünkü çok büyük bir fuar.
Şöyle söyleyeyim.
Onu merak ettim.
Yani ayaklarıma gerçekten kara sular indi. Şaka yapmıyorum. O kadar yürüdük, o kadar gezdik ama beraber gezdiğim o 20 kişi de o kadar heyecanlardı. Yani en az benim kadar heyecanlıydı.
Evet, gördüm onları ve her fotoğrafta gördüm. Dedim ki Fezi bütün bir herkesi toplayıp mı geziyor bütün fuarda? Sonra izlemeye de geldiler bizi. Çok tatlı insanlardı bu arada. İlgi çok güzel.
Gerçekten öyleler. Ben böyle oy isteyen siyasetçi gibi her şeye gittim.
Her standa.
Fotoğraflarım vardı, her standdaydım ama gerçekten pandemi sonrasında böyle bir organizasyonda seninle beraber böyle bir iş yapmak benim için gerçekten paha biçilmezdi yani.
Bunu söyledim az önce. Bir kere zaten biz bu fuardan kendimize özel buradan ayrılırken biraz önce fotoğraf istedik. Neden? Çünkü bizim Fezi ile bu hayalimizdi. Bir kozmetik fuarında işimizin ana temeli olan bu fuarda beraber bir şey yapmak yurt dışında yapılıyordu, özeniyorduk. Şu an bunun ilk fuarımız olması, bizim de ilkinin olması pandemi sonrası çok özel.
Aynen. İlişkimize yeni bir adım attık diyebilir miyiz?
Kesinlikle attı. Ben devamının gelmesini çok istiyorum gerçekten.
Ben zaten bence bunun bir turne haline geleceğini ve adım böyle diyar diyar gezeceğimizi düşünüyorum.
Çok eğlendim. O kadar isterim ki, o kadar isterim ki.
Ben de isterim.
Çünkü insanlar çok tatlıydı. Sanırım pandemiden efektiyle de uzun zamandır kimse dışarıda değildi. Bu kadar herkesle bir arada olmak bana çok iyi geldi.
Ben bir de arka taraftaki arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Hem Erman'a hem Zeynep'e gerçekten şahanelerdi.
Evet, böyle çok rahatım.
Yemek dedim yemek geldi, su istedim su geldi, kahve dedim kahve geldi.
Oo.
Çok şımarıktım bugün gerçekten. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok eğlendim.
Sana da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten. Her şey için teşekkür ederim.
Bu kadar profesyonel olduğun için, işini bu kadar sevdiğin için, bu kadar yakıştırdığın için, hala heyecanlandığın için ben teşekkür ederim.
Çok seviyorum makyaj yapmayı. Gerçekten çok seviyorum yani. Evet. Sahneye çıktığımda hala böyle dizim titriyordu.
Gördüm, gördüm, mahvoldum. Bak tüylerim diken diken.
Ama sonra toparladım yani.
Bakın. Evet.
Geldiğiniz için, bizimle burada olduğunuz için, seyrettiğiniz için, dahil olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İlginize teşekkürler.
Kendinize bakın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.